Burada kabir var. Dua edelim. Hazreti Muhammed'in sancaktarı Eyyub el Ensari'nin kabri burada yer alır. Sıradaki camimiz Kariye Camii. Kariye Camii aslında kiliseymiş. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet buraya hiç dokunmamış. İkinci Beyazıt zamanında burası cami olmuş. Sonra tekrar bin dokuz yüz kırk beşte Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye dönmüş. Tekrar iki bin yirmide burası cami olarak açılmış. Şimdi biz de bu camiyi bir ziyaret edeceğiz. Bakalım nasıl bir yer. Bayağı da bir yabancı turist var. Sordum, Malezyalılarmış. Bakalım. Burası müze kısmı. O figürler duruyor. Bazılarının yüzlerini boyanmış, kapatmışlar. Namı diğer Kıhora Kilisesi. Bizans döneminden kalan muhteşem mozaikleriyle İstanbul'un hem Hristiyan hem Müslüman dönemlerini anlatan sessiz bir tanık gibidir. Kariye, inancın ve sanatın birlikte yaşayabileceğini gösteren nadide bir eserdir. Şimdi burada görüyorsunuz insan figürleri var. Namaz kılarken burayı kapatıyorlar. Çok fazla da turist var. Yani turistler çok fazla ilgi gösteriyor.